Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalı videoma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün sizlerle birlikte yanımda Deniz olarak e, Minecraft'ta video çekeceğiz.
Evet.
E, Deniz'in de bu arada YouTube kanalı var. Adını daha belirlemedi. <laughs> Evet. Neyse. Şimdi e, video çekeceğiz. <laughs> Ya da şu an çekiyoruz. Öncelikle Minecraft çekeceğiz. Sonrasında işte daha çeşitli oyunlar gelebilir. Neyse, konuyu uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet, şimdi başlayacağız. Hadi gel Deniz, gidelim.
Oo, hadi.
Burada aslında Deniz'in adı, işte ben de onu görmüşüm sana.
Ana!
Deniz'in adı Ata Deniz. Ama biz Deniz diyoruz klasik.
Bunu söylemek gereği nerede? İlk ben alacağım. Çünkü hepsi benim olacak. Oo, elmas at zırhı. Zümrüt. İp.
Lan nerede şey? Ata chest nerede? Sandık nerede?
Ceren boşuna gelme abi.
Bana ne vereceksin?
Zaten bir şey çıkmadı ki.
Bunları alayım mı?
Hayır, sakın basma.
Hı.
Ya.
O şey geldi.
Benim her şeyim kayboldu.
Şirketleri ne yapayım ben ya?
Aa tamam, envanteri koru açmışız.
Ben açtım ya onu.
Tamam. Ben hastayım lan.
Şirketleri.
Sesim kötü geliyor. Oh yeah.
Biraz ben buldum orayı.
Ben, ben de bulabilirdim. Zombiler var. Dön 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 dön.
Bana ne? Gel.
Ağaçlık veriyor onlar.
Açlık mı veriyor?
He, harçlık harçlık bayram harçlığı veriyorlar.
Allah! Ata. Versinler o zaman.
Bekle, öldürelim.
Ben öldüm ki, kaçıyorum ben.
Ana, sen kaçıyor musun?
Ödevi.
Beni niye burada bırakıyorsun?
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ceren sen bana iki ve bir attırıyorsun şu an.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Oğlum ne oldu? Allah'sın böyle. Ağlattım iskeleti de ağlatacağım şimdi. İskelet her yerim ok sapar.
Ceren neredesin? Heh, geliyor.
Buradayım. Siz kimsiniz kuzenime alıyorsunuz lan?
Öldür şunları.
Allah ata.
<laughs> Dön dön Ceren, yürü okçu.
Allah Allah. Benim bir yerimde ok var mı acaba?
Bilmiyorum.
İskeletoros geliyor.
Oo, bu kadar zombi ne ara gelmiş lan? Ceren sabah etmemiz lazım. Heh?
Gideyim hemen sabah olsun. Sabah olunca Hadi bay bay. Durduruyorum sizi. Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra sabah oldu.
Bir tane zombi öldürdüm ve içinden altın kask ve demir kürek çıktı.
İyi. Benden çürük et.
Nasılım?
Ata o ver, aldıklarından bana da ver.
Hayır.
Ata verir misin? Ver ver. Bak kaskını kırarım.
Vuramazsın ki.
Ben niye sana vuramıyorum?
Çünkü ben özel birisiyim. Ama ben sana vurabilirim.
Yo.
Ben de vuramıyorum.
Neden?
Galiba P V P'yi kapatmışsın.
Şey hayır, bende sarı kalp var.
Sarı kalp.
İki tane.
Sa- sarı elma mı yedin?
Hayır. Zombi değildi, öyle oldu.
Zombi değil mi?
Hı hı. Vallahi bak zombi yedi. Zombi bana şey yaptı.
Oğlum oyun buglandı şu an.
Sen yedin mi?
Hayır.
Yok. Sonunda öyle değil.
Allah Allah.
Bu arada Ata Deniz'i arada bir ata diyebilirim çünkü kesin var.
Zaten at
Evet, ata diyorum ama videoda olsun diye şey yaptım. Bu arada eğer beni şu an izliyorsan Volkan.
senin <laughs>
<laughs> Bak kıskan, önceden senden çıkardım, şimdi Atay'a çekiyorum. Allah. İzlemeyeceğimi bildiğim için.
ağla da ağla ağla.
Ya inek kaçıp duruyor. Öyle.
Nerede?
Üç tane derim var.
Lan ben açım açım. Çiğ tavuk eti yiyeceğim ve zehirleneceğim şimdi.
Ee, bende et var. Üç tane.
Gel buraya tavuk.
Tavuk eti. Tavuk eti yeme salak, gel buraya gel.
Yedim ama hiçbir şey olmadı.
İyi. Oyun buga girdi işte.
Hayır. Bazılarında zehirlenmiyorsun. Ben iki dakikaya geleceğim.
Erkek tavuklarda ze- zehirleniyorsun. Karılarda zehirlenmiyorsun.
Hiç sormayın. Face'imi göstermeyeceğim.
Neyine?
Facecam. Göstermeyeceğim.
O ne be?
Yüzümü göstermeyeceğim.
Ha. Benim bir benim bir canım gitti bu arada.
Bu arada bende odun var. Bir canın gitti derken.
Ya, o sarı canım gitti. Bir tane kaldı.
Bir tane. Sen yenileme falan almışsın galiba.
Hiçbir fikrim yok. Atı burada atları.
Ama eğerimiz yok. Bende iki tane şey var.
Seninle arkadaş olurlar.
Ee, at zırhı var ama şey yok.
Ne? Ne?
Eğer yok. Eğer bulmak için falan bulmamız lazım. Köy, piramit bunlardan. Ben kazma... Ha.
Ne? Evet arkadaşlar, kısa bir süreden sonra sizle devam edeceğiz. Görüşürüz. Ee, yemek yiyip geliyoruz. Kınayı getir aney. Evet, Atanın kına gecesi arkadaşlar bugün.
Evet, koltuğuma oturuyorum. Oturdum.
Kınayı getir aney.
Kafalığı da taktık altından.
Evet, altın zenginiz lan.
Zenginiz. <laughs>
Hadi hadi devam edelim. Ev yapacağız şimdi. Beyaz şeyden mi yapalım yoksa kahverengiden mi?
Ben topraktan yapacağım.
Bok rengi.
Ben topraktan yapacağım evimi.
Ne?
Topraktan.
Madem var madem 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 madem.
Topraktan yapalım mı? Geçici olsun. Başka yere taşınırız.
Biz fakir miyiz? Allah! Hem zenginiz diyoruz hem fakir oluyoruz. Nasıl bir iş bu?
Nereye gittin lan? Ha, oradaki madene mi?
Toprak ver, bir şey ver. Ateş çekilir onun üstünden kıracağım. O, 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 o.
Al. Yeter mi?
Yedi tane, sekiz, dokuz tane.
Çık.
Haydır. Üstümü kapatıyor musun?
Hayır.
Burada seni görüyorum. Ata!
Ha.
Girme, ben seni görüyorum oradan.
<laughs>
Oo!
Ha, düşmedim ki. <laughs> Ceren hadi hadi çık.
Çıkacağım lara, müsaade etmiyorsun ki.
Tamam hadi çık, yapmayacağım bir şey.
Git, git başka bir yere git.
Gittim. Ben taş toplayacağım.
Topla. Sıkma küpüne git, orada topla.
Zümrüdümü verir misin?
Tamam.
Ver.
Kırdığın için vermeyeceğim bu arada.
Ver. Yok.
Aa, yine düştüm.
Yoksa sen T N T'yle
Bir dakika. Evet, şimdi çıktım ve şuradan bir yol yaptım.
alayım zümrüdümü.
Öyle çıktım. Ben istediğim şeyi alırım.
Tamam.
Bakayım envanterine bakayım. Ben bakıyorum şu an, siz görmüyorsunuz değil mi? Ee, şu büyülü kitapla şeyi alırım elmasım.
Ne? Elmas attır.
Hı-hı.
Sadece bir tanesini. Diğerini ben
Büyülü kitap, büyülü kitap.
al.
Al.
Al. Diğerini de ben verdim. Şimdi ver benim zümrüdümü.
Al. Attım.
Oh.
Sen niye zehirli gözüküyorsun bende?
Çünkü zehirlendim. Aa, koyun koyun koyun.
Çok mantıksal. Ama patlatma korumasıyım.
Öldü.
Yazık, benim de şeyim yok.
Nerede tavuk? Tavuk, tavuk, tavuk.
Hadi ya, ev yapmaya baş.
Hayır, ikinci bölümde yapacağız.
Ata dokuz dakika oldu, biz on dakikada bitirecektik ya.
Tamam.
Nasıl ev yapalım?
Tamam, ben de diyorum ya ikinci bölüme bırakalım.
Bence şey yapalım. Ee, çekelim.
Oha, nasıl yükleyeceğiz?
Yüklenir.
on beş dakika.
Tamam.
Evi topraktan yapıyoruz o zaman.
Hayır.
Geçici.
Geçici mi?
Aha, sonra başka bir yere gideriz.
Tamam, ben balta falan yapayım. Ay şey yapayım.
Kürek yap lan, kürek.
Kürek yapayım.
Ben topluyorum. Bende demir kürek var.
Demir nereden buldun? Aa,
Zombiden. Zombi şey yaptıydı. Elinde kürek vardı, o kürek düştü.
çubuk yapacağım. Çubuk.
Ben de kanal açacağım ha. Bana da abone olun.
Evet, adını ne yapacaksan söyle.
Söylemeyeceğim daha. İkinci bölümde. Daha düşüneceğim ben.
Crafting table nerede?
Bilmem. Nerede?
Aa, kılınç yapacağım ama şey yok. Dur, acıkmışım yiyeyim. Hı, doydum.
Beşe beşlik mi yapsak?
Altıya altılık yap bence.
Tamam. Bir tane var. Yapıyorum. Başlıyorum ben. Ben yapıyorum.
Yap istediğim bir yere.
Zaten geçici. bir, iki, üç, dört.
Bu arada ikinci bölümde evimizi taştan veya şeyde yapacağız. Tahtadan yapacağız. Buraya kadar geldim.
Ama güzel bir yer bulmamız lazım.
Evet, onun için bu arada bu evimiz geçici olacak. Depo diye kullanabiliriz sandıklarımızı. Hasan. Büyük yapıyorsun evi.
Olabilir. Sen bir taş toplasana. Fırın yapalım da.
Dur şeyimi yapayım mı? Kazma yapayım.
Lan ben çok acıkmışım.
Acıkınca ölüyor muyuz? Ne oluyor?
Evet, açlıktan ölüyorsun.
Crafting table yapamıyorum bu arada. Bulamıyorum crafting table. seksen diye bir tane. Şimdi crafting table şuraya koyayım. O kadar niye uzağa koyayım amaçsız bir şekilde?
Kim?
Ben on altı tane şey yaptım be. Ben de kömür yok, meşale vereyim. Ha, bir tane varmış.
Of, benim daha çok toplamam lazım toprak. Bir kırk tane daha lazım. kırk elli tane. Burada crafting varmış ki.
Ne?
Benim yaptığım evin yanında.
İşte ben onu aradım, bulamadım.
Bakalım kaç oldu. Toprak yirmi altı.
Burada atı da orada ev yapıyor. üç dakikamız kaldı. Bir şey.
Ben üç dakikaya bitti.
Burada gördüğünüz gibi zıplamadan geçtim. Ben nerede crafting table? Ha, buradaymış.
Hemen ev yapmaya.
Hmm. Şimdi şu çubuğum kalsın.
Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Sen gel.
Crafting table'ı aldık. Tamam. Hey, ben madene iniyorum. Nereden ineceğim ki madene? Hatta senin kazdığın yerlerde maden yeri var mı? Bu arada üçüncü veya dördüncü bölüm belki Mert'e gelebilir. O, o kim dersiniz, o da kuzenimiz.
Ne yani, biz kuzen değil miyiz?
İşte Ata'nın kardeşi. Ata bu arada ben buraya girmek istiyorum ama nasıl çıkacağım bir daha?
Nereye gireceğim?
Bir daha bir daha diyor. Bir daha diyor. Bir daha yok dedim ama. Nasıl çıkacağız buraya?
Bilmiyorum.
Bekleyin, ben hemen mağara bulup geleyim. Duramıyorum. Heh, arkadaşlar bu arada şurada bir mağara buldum bakın. Yuvarlak için aldım, şu koyunu öldüreyim bir. Evet, hem acıkmıştım, onu yiyeyim bir. Şöyle deriyi koyarsak buraya. Of, doymadım ki. Bazı koyunlarda beş çıkıyor. Ay, bazı koyunlarda üç çıkıyor. Çıkıyor. Ne des ne denir ona? Hatta bu arada birisi buraya girmiş ama bu madene.
Lan oyunum kas, oyunum kasıyor benim.
Normal. Şu bir tane meşale ki yapıyorduk biz.
otuz dört tane yetiyor.
Bir daha diyor, bir daha, bir daha, bir daha. On şey yapıyorduk biz demin. Işık değil de neydi lan? Ata. Hah. Tamam, meşale varmış dört tane.